Henüz bir girişimde bulunmamış arkadaşlarıma söylemeliyim ki girişimcilik size bağımsızlık sağlar. Kendinizle ilgili kararları kendiniz verir ve bu kararlarınızın tüm sorumluluğunu üstlenebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için nedenler yaratıyor olursunuz. Ben master için gittiğim üniversiteden mezun olmadan kendi hayalimin peşinden koşmak için Türkiye'ye döndüm. Babam, "Nevzat oğlum bari mezun ol, şurada 6 ay kaldı. İnternetten yemeği 6 ay sonra satsan olmaz mı?" dedi. Ama dinleyen kim? Biliyordum ki gün o gündü ve ben her türlü zorluğa hazırdım. Tutkumun peşinden okulu bırakıp döndüm. Girişimciliğin en güzel taraflarından biri ise hayal kurabilmek. Hayal kurun. Ülkemizin hayal kurmaya ve bunları gerçekleştirmeye ihtiyacı var. Mücadele etmeden, yorulmadan başarı gelmez. İnternetten parayı kazanmış şanslı biri olarak görülebilirim. Ama yemek sepetinin arkasında satıldığı güne kadar 15 yıllık emek, çaba ve büyük fedakarlıklar var. Girişimcilik, sahip olduğunuz tutkuyu alıp insanların hayatını değiştirecek iş fikirlerine dönüştürmektir. Fark yaratmaktır. İçinizdeki tutkuyu kullanarak insanların hayatını ve yaşayış şekillerini bu olmadan önce biz ne yapıyormuşuz dedirtecek şekilde değiştirebilmelisiniz. Bu düşünme tarzını sadece kendi işinizi kurmak için değil, çalıştığınız yerlerde de uygulayabilirsiniz. Bu nedenle hayallerinizin peşinden koşun ve kendinize her zaman daha büyük hedefler koyun. Başkalarını dinleyin ama dediklerini yapmayın. Kendi yolunuzu çizin. Hayatınızda istediğiniz yolu seçme lüksüne her zaman sahipsiniz. Benim şahsi tavsiyelerim bu kadar ama hiçbirimizin hiçbir zaman unutmaması gereken çok daha net bir mesaj var arkadaşlar. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Teşekkür.